Ayette Allah Azze ve Celle ya eyyühellezine amenu la yeshar kavmun min kavmin. Erkek bir kavim, erkekler bazı erkekler bazı erkeklere alaya almasın diyor. Dalga geçmesin, onları hor ve hakir görmesin diyor Allah Subhanahu Teala. Niye Allah Azze ve Celle öyle söylüyor? Çünkü dalga geçmek, alaya almak Müslümanların vasıfları değildir abiler. Dalga geçmek, alaya almak, hor ve hakir görmek bunlar kafirlerin vasıflarıdır, Müslümanların vasıfları değildir. Allah Azze ve Celle bize kafirleri anlatırken onların alaycı olduğunu, dalga geçen insanlar olduğunu, insanları hor ve hakir gördüğünü Allah Azze ve Celle bize anlatıyor. Duyyine lillezine keferu hayatud dünya. O kafirlere dünya hayatı süslü gösterildi diyor Allah Azze ve Celle. Ve yesharune minellezine amenu. Onlar ki müminlerle dalga geçerler diyor Allah Subhanahu Teala. Demek ki bu vasıf kimin? Bu vasıf Müslüman insanlara dalga geçmek, insanlara alaya almak, insanları hor ve hakir görmek vasfı Müslümanların vasıfları değilmiş. Kimin vasıfları? Bu vasıflar kafir olan insanların, müşrik olan insanların vasıflarıdır. Ve Allah Azze ve Celle bize diyor ki ey iman edenler, siz Müslümanlarsınız. Siz Allah'a iman etmiş olan insanlarsınız. Sizler kardeşlerinizi alaya almayın. Kardeşlerinizi hor ve hakir görmeyin. Birbirinizle dalga geçmeyin diyerekten Allah Subhanahu ve Teala bize söylüyor. Bakın, dalga geçmek müminlerin vasıfları değildir dedik. Şimdi yine sahabeden biliyorsunuz Ebu Zer radıyallahu anh kendi kölesini Yebne Sevde diyor kendi kölesine. Ey kara kadının oğlu, ey siyah kadın, kara kadının oğlu diyor. Bu cahiliye adetlerindendir. Bu cahiliye sözlerindendir. Peygamber aleyhissalatü vesselam bu sözü duyduğu zaman, o köle onu şikayete gittiği zaman Allah Resulü aleyhissalatü vesselam şeye diyor ki, Ebu Zer'e diyor ki اَيَّرْتَهُ ummihi, sen onu annesiyle mi ayıpladın? Sende cahiliyenin kalıntıları var diyor ey Ebu Zer. Sende cahiliyenin kalıntıları var. Ebu Zer kim kardeşler? Ebu Zer radıyallahu anh bu ümmetin en takva ehli, en zühd ehli insanlarından bir tanesidir. Ama ve lakin kızdığı zaman, ağzından böyle bir kelime çıktığı zaman Allah Resulü diyor ki bu cahiliyenin adetidir ey Ebu Zer. Sende cahiliyenin kalıntısı var. Senin bu yaptığın yani müşriklerin davranışı gibi bir davranış. Sen cahiliyedeyken, müşrikken böyle yapıyordun ey Ebu Zer dedi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ona. Demek ki kişi annesinden dolayı ayıplanmaz. Kişi renginden dolayı ayıplanmaz. Müslümanlar böyle bir şeylerden dolayı insanları insanlara ayıplamaz. Peki Hangi vasıflardan dolayı insanlar ayıplanıyor peki günümüzün dünyasında çevremize bakıldığı zaman? İnsanlar mallarından dolayı ayıplanabiliyor. Kimi insanın parası yoktur, malı yoktur. Adam onunla dalga geçebiliyor. Fakirdir diyor, hor ve hakir görüyor. Parası malı olmadığından dolayı kendisiyle dalga geçebiliyor. Yine insanlar insanların aşiretleriyle, insanlar insanların ırklarıyla dalga geçiyor. Bir Türk bir Kürt için pis Kürt diyebiliyor. Bunu söyleyebiliyor. Onu ırkıyla alaya alıyor. Irkıyla dalga geçiyor. Belki o senden daha hayırlıdır. Nereden biliyorsun? Belki o senden çok çok daha hayırlıdır. Allah Subhanahu Teala öyle söylüyor zaten. Olur ki o dalga geçenlerden daha hayırlıdır diyor Allah Subhanahu Teala. Ama topluma bakıldığı zaman toplumda Kürtler Türklerle dalga geçiyor. Türkler ise Kürtlerle dalga geçiyor. Veyahut da toplumun içerisinde Arap kardeşler var. Türkler Araplarla dalga geçiyor. Bir kavim sırf ırkından dolayı dalga geçirebilir mi? Bu Müslümanın vasfı olabilir mi? Hayır, bu Müslümanın vasfı olamaz. Ama toplumun içerisine bakıldığı zaman toplumun içerisine bu öyle bir yayılmış ki adam pis Kürt diyerekten veyahut da pis Türk diyerekten ne yapabiliyor? Kardeşlere dalga geçebiliyor. Müslümanlar bakıyorsun, Müslümanların sosyal statüsüyle alaya alabiliyor. Onlarla dalga geçebiliyor. Veyahut da yaptığı işten dolayı insanlarla dalga geçebiliyor. İnsanları alaya alabiliyor. Veyahut da bir Müslüman vardır, zekidir, akıllıdır, anlayışı kuvvetlidir, fehmi kuvvetlidir. Ama fehmi kuvvetli olmayan, anlayışı kuvvetli olmayan bir başka kardeşiyle dalga geçebiliyor. Onu alaya alabiliyor, onu hor ve hakir görebiliyor. Sana anlayış vermişse Allah Subhanahu Teala, sana bir fehim vermişse bu Allah Azze ve Celle'nin verdiği sana bir nimettir. Belki kardeşine bunu vermemiş olabilir. Sen bundan dolayı kardeşinle dalga geçemezsin. Bundan dolayı onu hor ve hakir göremezsin. Bu müminlerin vasıfları değildir abiler. Bu müminlerin vasıfları değildir. Bunlar cahiliye adetlerindendir. Sen var, senin dilin iyi laf yapabiliyor, iyi konuşabiliyorsun, iyi anlatabiliyorsun, iyi hitap edebiliyorsun. Bazı kardeşlerin vardır, hitap edemiyordur, anlatamıyordur, dili dönmüyordur. Bu konuda zayıftır. Allah Subhanahu Teala ona bu kabiliyeti vermemiştir. Sen bundan dolayı kardeşini ayıplayamazsın. Sen bundan dolayı kardeşini hor ve hakir göremezsin. İşte Allah Azze ve Celle bize bunu anlatıyor. Bir kavim başka bir kavmi alaya almasın. Bir kavim başka bir kavmi hor ve hakir görmesin. Bundan dolayı ayıplamasın diyor Allah Subhanahu Teala. Sen kardeşini bundan dolayı ayıplarsan bi'sel fusuku ba'del bi'sel ismul fusuku ba'del iman. İmandan sonra fasıklık ismi ne kadar kötüdür. Sen eğer bunu yaparsan diyor Allah Subhanahu Teala, imandan sonra fasık ismini almış olursun. Fasık bir Müslüman olmuş olursun diyor Allah Subhanahu Teala. Sen kardeşini yapamazsın. Kardeşini ayıplayamazsın. Yine bir Müslüman vardır hata etmiştir. Bir Müslüman vardır günah işlemiştir. Sen Bir Müslüman sırf o günahı işlediğinden dolayı, o hatayı yaptığından dolayı onu ayıplıyorsun. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki bir mümin, zayıf bir hadis de olsa, bir mümin kardeşini bir günahla ayıplarsa onu işlemeden Allah onun canını almaz. O onu işlemeden Allah onun canını almaz. Yani belki Allah subhanehu ve teala senin günahını setretmiştir. İnsanların ortasına, insanların arasına çıkarmamıştır. Ama kardeşinin günahını setretmemiştir Allah azze ve celle. Kardeşinin günahı ortadadır. Sen onun günahını ayıplarsan, onu bundan dolayı ayıplarsan Allah Resulü diyor ki o ölmeden Allah subhanahu teala o ameli ona işlettirecektir yani. Muhakkak ki o ameli yapacaktır. Bundan dolayı sen kardeşini yapamazsın. Bundan dolayı sen kardeşini ayıplayamazsın. Müslümanların bu kulağına küpe olsun. Bir kardeşimiz hata yaptığı zaman, bir kardeşimiz yanlış yaptığı zaman, bir kardeşimiz günah işlediği zaman Müslüman onu ayıplamayacak. Hata edebilir, yanlış yapabilir, günah işleyebilir. Ya Rabbi bizi bundan sakındır diyeceğiz. Kardeşimiz için de ne yapabileceğiz? En fazla dua edebiliriz. Ama ayıplarsak, neden böyle yapıyor? Görüyor musun falancalarda ne yapıyor? O da var ya bu ameli işlemiş. Allah onun belasını vermesin gibi ve benzeri şeylerle ayıplarsak, tenkit edersek <coughs> olur ki biz de aynı günahı işleyebiliriz. Bundan dolayı Allah Azze ve Celle bir kavim başka bir kavmi ne yapmasın? Başka bir kavmi alaya almasın. Belki alaya aldığımız kardeşimiz bizden çok çok daha hayırlıdır. Biz yapısından dolayı, şeklinden dolayı kardeşimizi ayıplıyoruz. Hor ve hakir görüyoruz. Ama belki o bizden çok çok daha hayırlıdır. Çünkü Allah Subhanahu Teala hiçbirimizin suretlerine bakmayacak. Allah Azze ve Celle hiçbirimizin malına bakmayacak. Benim malım var, falancanın malı yok. Ben bundan dolayı onu hor ve hakir görüyorum. Allah Azze ve Celle senin malına bakmayacak kardeşim. Senin yüzün çok güzel. Kardeşimin yüzü çok güzel değil. Allah Azze ve Celle senin suretine de bakmayacak. Bundan dolayı Allah Azze ve Celle seni değerlendirmeyecek. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadisinde diyor ki İnna Allaha la yanzuru ila suvarikum ve envalikum. Allah sizin suretlerinize ve mallarınıza bakmaz. Velakin yanzuru kulubikum ve a'malikum. Allah sizin kalplerinize ve Allah Azze ve Celle sizin amellerinize bakar. Senin malın çok, eyvallah, ama Allah senin malına bakmayacak. Senin suretin çok güzel ama Allah Azze ve Celle senin suretine de bakmayacak. Allah Subhanahu ve Teala hepimizin kalplerine ve Allah Azze ve Celle bizim amellerimize bakacak. Sen güçlü olabilirsin, güçlü bir Müslüman olabilirsin ama zayıf bir Müslümanı bundan dolayı hor ve hakir görmeyeceksin. Bundan dolayı ayıplamayacaksın. Allah senin bu gücüne bakmayacak. Allah Azze ve Celle senin kalbine ve senin ameline bakacak. Müslüman bunları bilecek. Müslüman karşısında kardeşi varsa, karşısında bir Müslüman varsa <coughs> ona göre davranacak. Kardeşini ayıplayacak hiçbir davranışta bulunmayacak. Eğer ki böyle yaparsa Allah Subhanahu Teala bu yapılanın bir zalimlik olduğunu, bu yapılanın imandan sonra bir fasıklık olduğunu bize bildiriyor. Demek ki ne yapacağız kardeşler? Demek ki Müslümanlarla dalga geçmeyeceğiz. Müslümanları hor ve hakir görmeyeceğiz. Belki statüsü zayıftır.
Belki şekli şemali zayıftır. Belki yüzü o kadar güzel de değildir. Belki boyu da çok da uzun da değildir. Ama Allah Azze ve Celle katındaki değeri belki bizden çok çok daha fazladır. Allah da öyle söylüyor. Asa en yekunu hayran minhum. Belki onlar sizden daha hayırlı diyor Allah Subhanahu Teala. Bundan dolayı sen bir kardeşini alaya almayacaksın. Bir kardeşinle dalga geçmeyeceksin. Bakın sahabeden Bera İbni Malik var. Bera İbni Malik, Enes İbni Malik'in abisi. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir gün Müslümanlar içerisinde otururken dedi ki Allah Resulü, içimizde dedi saçı başı dağınık, üstü başı toz halinde kapılara gitse, insanlardan kız istese insanlar onu kapısından gönderir. Fakat dedi onlar öyle bir Allah'la bağlılığı var ki Allah'a yemin etseler Allah onların yeminlerini boşa çıkarmaz. Dedi ki Allah Resulü ve minhumul Bera İbni Malik. Dedi ki Bera İbni Malik de onlardan bir tanesidir. Saçı başı dağınık, toz halinde ve insanların kapısına gitseler insanlar onları kapısından gönderir. Dedi ki Bera İbni Malik bunlardan bir tanesidir. Bera İbni Malik Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettikten sonra Yemame'ye, Yermu'ya, bütün savaşlara katıldı ve güzel mücadeleler gösterdi. Ömer radıyallahu anh döneminde İran'da Tüster'in fethine geliniyor ve Müslümanlar Tüster'i bir türlü fethedemiyorlar. Çok korunaklı kaleleri var ve bundan dolayı Müslümanlar ne yapıyorlar, ne ediyorlar 18 ay boyunca Müslümanlar burayı fethedemiyorlar. Sahabelerden bazıları aklına Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bu aktardığı bu olay geliyor. İnsanlar içerisinde öyle insanlar var ki saçı başı dağınık, toz halinde insanların kapılarına gitseler kapılarına kız vermezler ve onları geri döndürürler. Fakat Allah'la öyle bağı var ki, Allah onlara öyle bir değer vermiş ki Allah'a yemin etseler Allah onların yeminlerini boşa çıkarmaz dedi Nebi Aleyhisselatü Vesselam. Sahabeler toplandı. Dedi ki ne yapalım? Komutanları çağırdılar. Bera İbni Malik'e gidelim. Bera İbni Malik Allah'a dua etsin, Allah'a yemin etsin. Allah Azze ve Celle onun duasını kabul etsin dedi. Bera İbni Malik'e geldiler. Dediler ki ey Bera böyle böyle. Bera İbni Malik elini kaldırdı. Ya Rabbi dedi, ben sana yemin ederim ki bu ordu yenilmeyecektir. Sen bu orduyu muzaffer kılacaksın ve Bera'nın canını da şehit olarak alacaksın dedi. Ve Allah'a yemin etti. Allah Subhanahu Teala Tüster'i onlara fethettirdi ve Bera İbni Malik'in de canını şehit olaraktan aldı. Belki içimizde böyle kardeşler vardır. Allah Azze ve Celle'ye dua etmiştir. Allah Azze ve Celle sırf onların duasını geri geri çevirmemek için Müslümanlara zafer vermiştir, Müslümanlara başarı vermiştir. Müslümanların sayılarını Allah'ın izniyle çoğaltmıştır. Müslümanların çalışmalarını Allah Azze ve Celle bereketlendirmiştir. Kimin hayırlı olduğunu bilmiyoruz. Biz Müslümanlara dalga geçtiğimiz zaman, biz Müslümanlara alaya aldığımız zaman belki o kardeşimiz bizden daha hayırlıdır. Biz bunu bilmiyoruz. O yüzden Allah Subhanahu Teala bize Müslümanlar Müslümanlara dalga geçmesin. Müslümanlar kardeşlerini alaya almasın. Onları hor ve hakir görmesin dedi Allah Subhanahu ve Teala bize.